Hepinize de selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Lego Fortnite oynuyoruz ve Felina kostümünü aldım. İkinci bölüm. Eymen var yine yanımda. Bazı bölümler Eymen gelmiyor olabilir. Yani gelmeyecek belki. Bilmiyorum.
Gelemiyorum.
Olur. Evet. Şimdi burada kazmamızı yapalım ve baltamızı yapalım.
Abi bu modu hatırladın mı?
Çok az bir şey yapmıştık biz. Yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar Felina kostümünü size gösterme amaçlı şu an şey yapıyorum. Bu videoyu da çekiyorum. Yani hem gösterme amaçlı hem de bölümün devamı. Şimdi bunu alayım da tamam. Evet. O büyük şeyleri kırabileceğim. Eymen, köyü geliştirebiliyor musun sen? Tamam. Şimdi pa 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 pa. Bu ara adamlar çok iyi yapmış bu kostümü. Hem Lego Fortnite'e uygun gelmiş hem de normal,
Normal Battle Royale falan
evet, Battle Royale falan çok güzel gelmiş. Bunu bir de geliştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Hemen kaç bir şey Ekim'de hani demiştin ya yine gelecek diye Kızılcık Kıyamet. Kaçtı o? Kaç Ekim? Ha, 5 Ekim. Arkadaşlar 5 Ekim'de yine gelecekmiş. Oraya girmeyelim Eymen. Yoksa ölürüz. Evet. Yok, önceden girmiştik hani 3 kişi ölmüştük ya. Yok yok, aynı ya. Ya kostümü çok beğendim ben ya.
Aga çok iyi.
Arkadaşlar bu ara görmeyenler, yani şey olmayanlar, bilmeyenler, bunu nasıl alacağını bilmeyenler.
Hesap yani
Evet, hesap seviyesi kasıyorsunuz.
hesap seviyesini bilmeyenler vardır.
Hesap seviyesi de o bilmeyenler için söylüyorum bunu. Çok kişi Fortnite oynuyor. Normalde herkes hesap seviyesini bilmesi gerekir. Ama belki bilmeyenler olur. Yepyeni başlayanlar olur.
Onun için hesap seviyesi yani normal seviyedir.
Şimdi hesap seviyesi kasana kadar, yani kasa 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 eline kostümünü alabilirsiniz. Tamam, şimdi geri gel o zaman. Ne oldu? Onlar sonradan toplayacağız. Bir bakayım esnek odun. Esnek odun şeyle kazmayla. Tamam da esnek odun kazma şu an yapamıyoruz.
Evet, bronz 2.
Gel. Evet. Şimdi. Neyi? Bilmiyorum. Ve ilk bilmem ne hazır. Şimdi bakalım. Buradan neler yapabiliriz? Esnek odun. Neden ki? Böl. Bir sana 7 tane atayım.
Köy geliştirsene bir de. Toprak geldi. Toprak geldi. Toprak geldi. Toprak geldi. Ahududu tohumu. Ye! Ahududu tohumu.
Aha bir oğlum.
Evet. Balkabağı tohumu ve ahududu. Köy geliştirsene hemen. Buğday tanesi. Merhaba. Ya seni neden köye alamıyoruz beyefendi? Aslında ne? Hı hı. Minnoş takım lideri nerede? Ne? Hayır, Minnoş takım lideri.
Ne oldu?
Ziyaret etmiyor artık.
Ne oldu?
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Minnoş takım lideri gitti.
Minnoş takım lideri.
223 seviyeyiz. Oh.
2, 1, 1, 2, 3 oldu lan.
Gel bakalım.
Yok. 1, 2, 3 değil.
Yuh ya. Bununla vuramıyorsam sana daha nasıl vurayım ben ya? Eymen köyü yükseltir misin artık? Al. Tamam. Evet. Arkadaşlar Eymen çıkıyor. Bekle bekle bit.
Doldum. Yuh. Bunu sandığa, şunu sandığa, şu, bu. Tamam. Alamıyorum. Eymen yerim yok. Eymen yerim yok. Yerim yok. Yerim yok. Nam. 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 Al onu da. Şuraya koyacak kesin. Şu. Ya biliyorum işte. Şu senin. Sonra bu. Şimdilik şu doldu. Tamam, gerisi benim zaten. Aa, evet, Hüseyin. Hemen dünyadan ayrıldı. Hadi kelebek, beni niye götüreceksin artık? Kim patlattı onu? Haydi. O nerede duymuşum? Bana da bir şey atmaz mi diyeceğim de. Koş. Yardırıyorum. O buradan da atamazlar artık. Buradan da cirit atanı görmedim. Bence arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Yeni bir videoda hepinize görüşürüz. Bay bay. Yeni bölümde güzel bir girişle başlayacağız. Görüşürüz.